Arkadaşlar mutfağıma hoş geldiniz. Haydi Niloya, yeni mutfağımı yerleştirelim. Bak Niloya, burada bulaşık makinemiz var. Burada mikrodalgamız var. Burada dolabımız var. Burada burada dolabımız var. Burada fırınımız var. Burada ocağımız var. Burada bu bardak koyma yerimiz var. Burada tencere koyma yerimiz var. Bak Niloya, burada ocağımız açılıyor. Burada da buzdolabımız var. Bak Niloya. Burada buzluk var. Burada su haznesi var. Soğuk su. Burada e, dolap var. Of, burada burada bardak var. Burada da tabak var. Haydi Niloya, burada ekmek kızartma makinemiz var. Bak bu tavamız. Bak bu tenceremiz. Oy. Kıyamet koptu. Niloya, bu da tenceremiz. Bak Niloya, burada kepçemiz var. Bak Niloya, burada tabaklarımız var. Oy. Bak Niloya, burada ekmeklerimiz var. Bak Niloya, burada buzlarımız var. Bak Niloya, burada meyve sularımız var.
Burada yine meyve suyumuz var. Bak Loya, burada sütümüz var. Bak Loya, burada e, içecek balımız var. Bak Loya, burada içeceğimiz var. Bak Loya, burada bardak var. Burada yine bardak var Loya. Loya mutfağımızı topladık. Sevindin mi? Arkadaşlar birlikte Loya'nın mutfağını hazırladık. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.